Abi yaşadığın yerin plakasıyla win al, 50 bin like gelir demiş. 50 bin like gelirse iki kişiye Royal Pass. Kardeşim ben Antalya'da yaşıyorum. Yani 7 mermiyle oynayacağım. Onu da zaten ayarladım. Sen de yorumlara plakanı yaz. Araba. Gel gel, ayak sesi veriyorum. Gel ulan. Aa, adam hala geziyor. Ha bu kim? Kendimi bıçakta geliştiriyorum gün 1. Full headshot. Araba geldi. Sesimi duydular. Gel ulan. Dev geliyor. Gelme abi. Abi gelme. Lan niye sıkıyorsun oğlum? Bizi öldürecek mi? Bir tane daha araba geldi. Yan taraftaki adam oynuyorum.